Merhaba, bu videomuzda yapı taşlarının ne olduğunu anlayacağız. Microsoft Word 2010'da yapı taşlarını kullanmak belgenizde görsel değişiklikler yapmaya kolaylaştırıyor. Asıl olarak belgenizi hızlıca dizayn eklentilerini uygulayabiliyorsunuz. Bu belgede 4 farklı türde yapı taşı kullanıldı. Bir tanesi kapak sayfası, bir tanesi üst bilgi, alt bilgi ve metin kutusu. Burada bu gördüğünüz ilk olarak kapak sayfasıdır. Renkleri belirleyen aslında temanız olduğu için hemen yukarıdan temalara geldiğinizde tıklıyorum. Bakın değiştiğini görüyorsunuz renklerinin. Buradan yine değiştirebiliyorsunuz. Bu farklı yapı taşları aslında birbiriyle bağlantılı, yani bir takım gibi. Örneğin kapak sayfasına tıkladığınızda burada eklede veriler görüyorsunuz. Bir sürü kapak sayfası görüyorsunuz. Bu kapak sayfalarına da birer isimler verilmiş. Alfabe, Austin, bulmaca, döşemeler, gazete kağıdı, geçiş gibi. Bizim yaptığımız burada döşemeler. Hemen yanda üst bilgiye tıkladığınızda yine burada da isimler verildiğini göreceksiniz. Aynıları alfabe, Austin, bulmaca ve döşemeler. Yani bu kapak sayfasının en ufak modelini görüyorsunuz burada. Yine alt bilgiye de tıkladığınızda aynı şekilde alfabe, Austin, bulmaca, döşemelerin alt bir versiyonu. Aşağı indiğimde bakın üst bilgiyi, alt bilgi. Alt bilgide genellikle şirket adresini ve sayfa numarasını gösterir burada. Üst bilgiye çıktığımızda da belgenin başlığını ve belgenin yazıldığı yılı görürsünüz hemen yanda. Bir de bu belgede metin kutusu kullanılmıştır. Yapı taşlarından ayrı. Yapı taşlarına ek olarak hemen yukarıda metin kutusuna tıkladığınızda burada da isimler verildiğini görüyorsunuz. Alfabe alıntısı, alfabe yan çubuğu gibi iki farklı şekilde oluşturulmuş. Austin kenar çubuğu, Austin tanıtım kutusu. Hemen aşağı iniyorum. Döşemeler kenar çubuğu ve döşemeler alıntısı. Biz burada döşemeler alıntısını kullandık. Örneğin bir tanesini aşağıda örnek olarak gösteriyorum. Ekle, metin kutusu, aşağı indim, döşemeler alıntısı tıkladığınızda burada bakın belgeden alıntı yapmak istediğiniz veya özetini yazmak istediğiniz bir nokta varsa bu şekilde buraya yazarak oluşturabiliyorsunuz. Yine başka yapı taşları da var. Örneğin ekleye geldiğimde sayfa numarası, hızlı parçalar gibi. Bunları da diğer videolarda daha detaylı anlatacağım.